Ekrembayır, Mut İlçe Tarım Orman Müdürü. Bugün 26 Nisan itibarıyla sofralık mut kayısımızı hasat ettik ve tüketicilerimizle buluşturmak için mut sebze meyve halimizden komisyoncularımızla inşallah iç ve dış piyasaya süreceğiz. Mut ilçemizde toplamda 73 bin dekar alanda kayısı üretimi açık alanda yapılmaktadır. Türkiye sofralık kayısı üretiminin %85'i Mut ilçemizden karşılanmaktadır. İlçemizin sahip olduğu mikroklimal iklim sayesinde ilaçsız, doğal, natürel, açık alanda Türkiye'de ilk ve tek kayısı üreten ilçeyiz. Ayrıca şu an örtü altında 1 Mart'ta üretimine başladığımız mut eriğimiz açık alanda onu da yaklaşık bir haftadır çıkarmış bulunmaktayız. Eriğin fiyatı 40 lira ile 10 TL arasında değişmektedir kilogram fiyatı. Ayrıca Turfan'da açık alan sofralık mut kayısımızın da fiyatı 55 TL'den açılmış bulunmaktadır. Biz mutlu üreticilerimize bereketli, hayırlı sezonlar dileriz. Üreticimizin emeği zayi olmaz inşallah. Emeklerinin karşılığını alırlar.
Mut Hal Dernek Başkanı Zeki Cüce, 26 Nisan itibariyle ilk Turfanda kayısımızı Türkiye'de çıkarmış bulunmaktayız. Evet, bu kayısımız Makador. Makador cinsi bir kayısıdır bu. Birkaç gün içerisinde Mikado cinsi olarak bir kayısımız gelecek. Ondan sonra haftaya ihracatçılarımızın da gelmesini bekliyoruz. Bu kayısılarımızı Rusya, Avrupa ülkelerine, Irak, yurt içi bunları sevkiyatına başlayacağız. Şu anda erik ağırlıklı geliyor. Bunların fiyatı da 50 ile 55 arasında şu anda. 55 TL, erik de 10 lirayla 40 TL arasında satılıyor. İnşallah üreticilerimiz bol bereketli bir yıl geçirir. Temennimiz odur. Yalnız burada bir sorunumuz var. Bu hal kompleksi yetersiz geliyor. Soğuk havası yok. Dar bir alana sıkışıyor. Yani satışta zorlanıyor insanlar. Alım satımda çok zorlanıyor. Dükkan sayısını artırmak için de hali genişletip dışarıdaki esnafın içeriye teşvik edilmesi gerekiyor. Şu anda halde 27 komisyoncu var ama dışarıda 127 tane var. Esas ticaret dışarıda dönüyor. Bu da devletimizin vergi kaybına neden.
Tarımsal anlamda çok tarımsaldan çok bireysel var.
Mustafa Yastıbaş. Aydın Aydınoğlu mahallesindenim. Üreticiyim. Turfanda hasadımız başladı. Bütün üreticilerimize, tüccar arkadaşlarımıza, komisyoncularımıza hayırlı uğurlu olsun. Tarımdaki bugün 26 Nisan itibariyle Aydınoğlu mahallesinden kayısımızı topladık. Matador. İnşallah güzel bir sezon olur.